Ses deneme.
1, 2, 3.
Herkese merhaba.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Artık 3. ayımız ve resmen birer YouTuber olarak o klasiği çekmeye geldik. 2 yıllık kocam ve ben. Bakalım birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
İyi tanıyoruz.
<laughs> Kocam sen bu işe çok iyi adapte oldun ya.
Ben bu işi çözdüm bence, evet.
<laughs> Kocam da kocam. <laughs> Tamam. Şimdi bir sen bir ben hakkımızda sorular soracağız ve aynı anda kağıtlara doğru cevapları yazacağız ve 3'e kadar sayıp kaldıracağız. Mesela sen diyeceksin ki sallıyorum. Benim en sevdiğim renk ne diyeceksin. Sen de yazacaksın, ben de yazacağım ve kaldıracağız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Ben daha heyecanlıyım.
Sen bu yarışmada bir para ödülü olmalı bu arada. Instagram'da ne kadar çok para kazandım. Sonra arkadaşlar size söyleyeyim. Kocalarınıza güvenmeyin. Bu bir kamu spotu. Çünkü ben o paraları biriktirdim. Ben o paralarla gidip kendime altın aldım. Ve sonra kocam onları gördü. Bir gün geldi dedi ki bunları bana versene, sana salı günü vereceğim dedi. Üzerinden 20 salı geçti. O kadar küçüktü ki yani. Ya şimdi sessiz olun. Söylemeyin yani.
Hayır, ben onları altında değerlendirmek istemedim. Başka bir şeyde değerlendiriyorum.
Çok teşekkürler. Kocam bir alkışlayalım. O zaman başlıyor muyuz?
O zaman başlıyoruz. Bu oyunu ben yenerim ama. Ben seni senden daha iyi tanıyorum çünkü.
Tamam. Tamam o zaman ilk ben soruyorum.
Sor.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Benim en sevdiğim oyuncağımın adı. Hadi yaz.
Nasıl yani? Dur bir saniye, düşünme şeyimiz yok mu?
Bakın. Yok. Ben bir oyuncak koleksiyoneriyim. Bir sürü oyuncağım var ve hepsi koleksiyon değeri taşıyan. Yani böyle hepsi muhteşem oyuncaklar. Yani gidip de oyuncak oyuncak diye almıyorum. Oynanacak şeyler değil zaten. Vitrinimde duruyorlardı şu anda. Özel bir yerde saklanıyor. Böyle çok ilginç oyuncakların olduğu devasa bir koleksiyon var. Ha, evet yazalım.
Ben yazdım.
Bir dakika ben de yazıyorum. 3'e kadar sayıyorum, kaldıracağız. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
1, 2, 3. Maisi olacaktı.
Geyrik Naz'dı bir kere.
Aa, maalesef.
Hayır, Geyrik Naz'dı. En sevdiğin oydu.
Ya ben mi daha iyi bileceğim sen mi?
Hayır, en sevdiğin oydu. Sen hatalı cevap verdin.
Ya bunu düşünmem lazım. Hangisi daha seviyorum? Yani Geyrik Naz'ı da çok seviyorum.
Maysi nerede?
Yatağımda. Onunla uyuyorum geceleri.
Hayır ama hayır, Geyrik Naz.
Evet, evet, evet.
Maysi daha yeni geldi.
Hayır, yeni gelmedi. O benim bebeklik oyuncağım.
Tamam, Geyrik Naz ama ben.
Tamam bu sayılmıyor, bu sayılmıyor. Tamam. Maalesef Geyrik Naz değildi.
Neydi?
Maisi'ydi.
Tamam hadi sayılsın o zaman.
Tamam.
Sen daha iyi biliyorsun.
Ya Geyrik Naz da olabilir. Şimdi hakkını yemek istemiyorum.
Hak yiyen
İyisin ya.
Neyse.
<laughs> Tamam, şimdi sen sor. Bunu saymıyoruz. 0-0 hala, tamam.
Saymadık mı? 0-0. Tamam o zaman sen sor gene.
Ben mi sorayım?
E tabi senden başlıyor oyun. Başlayamadık.
Kolay bir şey sormayacağım sana. Zor bir şey soracağım.
Ben de zor sorarım. Ben de zor sorarım. Okul numaramı falan sorarım. Bu arada sıkıntıya düşersin burada.
Aa, tamam. Benim lisedeki okul numaram. Bunu arkadaşlar daha önce Instagram'da sordum. Orada bildi ve çok basit bir cevabı vardı. Aslında biliyor. Eğer doğru bilirse harbiden diyeceğim aşkım unutmamışsın yani. Çünkü bu konuşulmuş bir şey. Konuşulan şeyler unutulur mu? Unutulmaz. Hadi bakalım.
Ben yazdım.
1, 2, 3.
Dur bekle. Hadi 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Aa, ben ters tutuyorum.
Maalesef. 3157 mi? 315'ti. Maalesef.
Yanlış lan bu bilgi.
<laughs>
Yaklaşmışım ama bir haneyi fazla yazmışım. 315.
315 doğru. <laughs> Oha, helal sana.
Sayıldı mı bu?
Hayır, maalesef. 1-0.
Ne saçma ya.
Hadi bakalım. Şimdi sıra sende. Sor.
Bak ben senin kadar vicdansız değilim.
Bak, bilmediği şeyleri sormak yok ha. Sen şimdi bana dersen lisedeki okul numaram, ben nereden bileyim?
Biliyorsun abi.
Ya.
323.
Hayır hayır, böyle bir şey yok. Bu sayılmaz. Bilmiyorum onu kocacığım. Hadi sen şimdi söyle bana.
Tamam. Bunu biliyorsun bu arada. Lisemin adı.
Ha, biliyorum. Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ne yazdın?
Ne yazdın? Merkez mi? Ereğli Anadolu Lisesi.
Hayır, yanlış.
Ya tamam, Google açsın biri.
Merkez Anadolu Lisesi.
Google açsın biri ya. Google'a yaz.
Bak, Ereğli Anadolu Lisesi farklı, Merkez Anadolu Lisesi farklı. Ben Ereğli Anadolu Lisesi'nde değil, Merkez Anadolu Lisesi'nde okudum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ereğli'de bir tane Anadolu Lisesi var.
Hayır.
2 mi?
10 tane var belki de.
Ya kahretmesin. Ben nereden bileyim ya?
1-1.
<laughs>
Şuraya da puanlarımızı yazalım. 1-1.
Ya keşke onu kirletmeseydin. Arkasına yazardık. Zaten sayılı kağıdımız var.
O.
Evet. Sıra bende mi?
Ofisten bir top kağıt getirdim buraya.
<laughs> Sıra bende mi?
Sıra sende, evet.
Ofisten top kağıt getirin diye kağıt harcamak zorunda değiliz.
Bunu kullanacağım şimdi.
Devletin malı, babanızın malı değil.
Tamam, bunu kullanacağım.
Tamam.
Tamam, ziyan etmiyorum hadi.
Aferin sana kocam.
O zaman bunları da ikiye bölmemiz lazım.
İşte böyle ol. Tutumlu ol. Tamam, onları ben sonra müsvedde yaparım.
Tamam.
<laughs> Sıra bende.
<laughs> Sıra sende.
Tamam. Benim dedemin adı ama babamın babasının.
Çok basit.
Aa, bu arada Tuğhan'ın yazısı çok kötü. Siz okuyabiliyor musunuz? Çünkü biraz şey Arapça gibi yazıyor.
Hayır.
1, 2, 3.
Ay Yılmaz'dı ya.
Mustafa kim ya?
Ya Yılmaz'dı ya.
<laughs> Mustafa diye birini tanımıyorum.
<laughs>
Mustafa kim?
Çok basit.
O dedemin kardeşi ya.
Yılmaz'dı ya, doğru.
O İsmet dedemin kardeşi ya.
Tamam. Sonuç 2-1.
Yılmaz. Çünkü benim babam babası vefat etti de adını bilemez diye düşündüm.
Sonuç 2-1.
2-1. Evet.
Çok basit bir soru soracağım. Bence bilemeyeceksin bu arada.
Tamam.
Benim aslen E-Devlet'te kütüğümde nereli olduğum. Tabii benim nereli olduğumu bile bilmiyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Hayır, ilçesinde yazman gerekiyor.
İlçesini nereden bileyim ya? 1, 2, 3. Artvin.
Arhavi.
Arhave mi? Ben Hopa olabilir mi yazdım. Hopa.
<laughs> Bu olamaz.
Hopa olabilir mi? Hopa olamaz. <laughs> Hayır ya, bu sayıldı Artvin.
Sayılmaz. Sayılmaz.
Ne?
Durum 2-2.
Ben bir dakika, hayır. Bana bak gözlerimin içine. Burada çok kötü bir adaletsizlik dönüyor.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Bak seninle noter huzurunda oynayacağım bu oyunları. Her zaman bir hile.
Tamam, arkadaşlarımız yoruma yazar haklı kim? Ben nereli olduğumu sordum sana.
Tamam, Artvinlisin.
Hayır abi. Nereli? Yani
Arhaviliyim. Arhaviliyim.
evet abi. Sana nerelisin deyince Çaycuma alayım demiyor musun?
Tamam, kaç kere gittin? Hiç demiyorum. Bu bilgileri burada paylaşma. <laughs>
<laughs> Hayır, ben de gitmedim Artvin'e. Yani sen de Çaycuma'ya gitmedin ama neresi?
Ben Çaycuma'ya gittim bu arada. Zort.
Ya ne alakası var?
<laughs>
Farklı bir şey anlatmaya çalışıyorum. Neyse, durum 2-2.
Ben Çaycumalıyım hiç demem bu arada. Yani babamın babasının babasının babası. Benim babam bile doğma büyüme, dedem bile doğma büyüme İstanbullu.
Tamam, ben de zaten E-Devlet'teki kütüğümü sordum sana. Ben de gitmedim ki hiç. Hadi sıra sende.
Yine de ben bunu bildim yani. Maalesef 2-1 hala durum. Kusura bakma.
Durum 2-2.
O zaman ilkini de sayalım. Bilemedin diye.
Hayır, onu sen kendin dedin saymayalım diye.
Tamam, sıra bende mi?
Sıra sende.
Sen beni hiç tanıyamayacaksın. Bekle. Tamam.
Sor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Lisede kaç tane okul değiştirdim? Her birini de sana gösterdim bu arada. <clears throat> 1, 2. <laughs> Ya böyle bir şey mi var? Bak gömleğim boyandı. Ya böyle bir şey mi var?
Ben yazdım.
Hayır. 4 yazmış. 5 yazmış. Onu da görememiş. En son tam olarak bıraktığımda 3'ü gördüğü için 3 yazmış. Bilemedim.
Tamam, bilemedim.
3'tü.
3-2.
3'tü.
Skor 3-2.
Gördüğünüz gibi kocam bayağı bir kötü. Oyunlarda zaten her zaman ben çok iyiyimdir.
Soruyorum, hazır mısın? Sen neyi düşünüyorsun?
Ha, tamam. <laughs> <laughs> Sor.
Ben kaç sene Ereğli'de yaşadım?
Tamam. Hazır mısın? 1, 2, 3.
Hazırım.
17.
16.
Ben 17 sene Ereğli'de yaşadım dersin hep.
Yo.
Arkadaşlar bir seneyi fazladan söylüyormuş. Hep bunu der. Ben 17 sene Ereğli'de yaşadım. Ben 17 sene Ereğli'de yaşadım. Ben 17 sene Ereğli'de yaşadım.
Şimdi 9. sınıfta kaç yaşında oluyorum ben?
Bak bu da bilmiyor ya.
Bir söyle.
Kocam bilmediğin şeyleri yarıştırıyorsun ya.
Bir söyle, bir söyle.
Ben de bilmiyorum kaç oluyorsun. 7'de 1'sin. 8, 2. Kaç dedin?
9.
9 mu?
Lise 1.
15 yaşında oluyorsun.
Tamam, 16 doğru o zaman.
Sen erken yazıldın ama. Hı hı. Erken yazıldın. 14 yaşında.
<laughs> Hayır, cevap 16. Ben yendim bunu.
Cevap o. O zaman ya buna inanmayın.
3-3.
Bakın arkadaşlar buna inanmayın. O zaman bunun söylediğine inanmayın. Ha ben 17 sene Ereğli'de yaşadım diyor herkese. Yeni tanıştı. Aa kanka işte mesela bizim bir tane çocuk vardı, videolarımızı çekiyordu. O da Ereğliliymiş. Ona diyor aa kanka ben 17 sene Ereğli'de yaşadım.
Hayır abi. Soralım, 16 dedi.
Yo Ereğlili birini görüyor. Aa ben 17 sene Ereğli'de yaşadım.
Ya 16 diyorum. 17 demiyorum.
Ha hesabı tutmuyormuş. O doğru. Yani bu koşullar altında yenildiğimi kabul edebilirim bu sayıda.
<laughs> Yenildin. Durum 3-3.
Evet, sıra bende.
Evet, sen de.
Bunu asla bilemeyeceksin.
Kesin bilirim.
Kardeşim Asya kaç yaşında?
Yazayım hemen.
Tamam.
Yazdım. Sen de bilmiyorsun değil mi?
Ben yazıyorum şimdi. Hayır. Senin 7 yazdığını anladım kalemin tahtaya vuruşundan.
Ya sen
1, 2, 3.
7 yaşında Asya.
Wank wank wank. <laughs> Asya 1. sınıfa mı gidiyor?
Kaçıncı sınıfa gidiyor?
Asya 4'e geçti.
Hadi ya. Tamam, yenildim. Durum 4-3. Bunu bilmiyordum, evet.
Tamam.
Tamam, hızlı bir yenilgi oldu, kabul ediyorum.
Tamam.
Yenildiğim zaman kabul ederim.
Peki. Evet, hadi bakalım. Sor.
Soruyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? En sevdiğim yemek.
Kesin bu. Bak eğer bu değil dersen %100 yalancısın demektir. Gerçekten artık %100 yalancı pozisyonuna düşeceksin. Bir daha bir yokluyorum beynimi.
Bu üçünden birini yazarsan kabul edeceğim.
<laughs> Tamam. En sevdiğin yemek.
Evet.
Yazıyorum.
Yaz.
1, 2, 3. Pizza.
Yanlış.
Kuru fasulye, pilav, ayağa kaldıran çorbası. <laughs> Neden?
Nasıl neden?
En sevdiğin senin pizzadır.
Hayır, ben kuru fasulye pilavı daha çok seviyorum. Pizza sadece otellerde yiyecek başka bir şey olmadığı için bunu yiyorum.
Pizza.
Çok yalancı bir insana dönüşüyor.
Hayır abi.
Dönüştüğün kişiye bak kocam ya. O zaman en sevdiğin şey senin pizza. Pizza yemeye bayılırsın. Mesela o zaman dışarıdayken bana de ki aşkım gidip kuru fasulye pilav yiyelim mi de. Dışarıdayız. Dışarıda kuru fasulye pilav yok mu? İlla evde mi yemek zorundayız? O zaman neden seçenek opsiyonlarımız arasında kuru fasulye pilav hiçbir zaman olmuyor?
Sen beni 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 yüreğime göremedi kendini beni beni yamacıma gene.
4 senedir hayatımda bir kere gitmiş miyiz kuru fasulye pilav?
Ben sürekli yiyorum. En sevdiğim yemekleri saydım sana.
Kocam. Bak bunu saymıyoruz aşkım.
Neden?
Pizza senesi.
Hayır değil.
Ya bunu var ya düşündü ya.
Hayır. Değil abi. Pizza yazacağını da tahmin etmemiştim bu arada. Sıra sende.
Ben bu kadar hileye nasıl dayanacağım?
<laughs> Ya ne hilesi ya? Evet.
Herkese böyle atarsanız bana da böyle atarsanız ama yakalanır mı bu?
Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu?
Burada bir gram adalet kokmuyor.
Bir kere koksun, vallahi billahi ben senden 1000 defa özür dileyeceğim.
Sıra bende.
Sıra sende.
Evet. Son şaşırtmalı soruya ithafen ben de bir soru sormak istiyorum. Çok basit bir soru. Sana bonus.
Hadi.
Benim en sevdiğim renk.
Çok basit. Bunun haricinde bir şey yazarsan asla kınarım seni. Çünkü dün daha telefonda söyledim. Yanımda. Gidip ördek başı yeşili falan yazma ama <laughs> tamam mı yani? Onun
Sen benim en sevdiğim rengi nereden bilebilirsin? Çünkü her gün değişebilir insanların zevkleri ve renkleri.
Ne? Öyle bir şey mi var?
<laughs>
<laughs> Bir insanın sevdiği bir tane renk vardır. O da hep aynıdır.
Evet, pizzada olduğu gibi. 1, 2, 3.
Ne yazdın?
Siyah olacaktı cevap.
Cevap pembe ya. Pembe. Dün Yağmur'a söyledin.
Maalesef. Hayır, yağmur.
Kanka pembe benim en sevdiğim renk diye. Kendi ağzınla söyledin.
Maalesef.
Ben bunu saymıyorum abi.
Maalesef.
Durum 5-4, ben yeniyorum.
Sen hiç bunu saymayacaksın. Benim en sevdiğim renk siyah. Bunu bil.
Ya sen ne siyah? Siyah neyin var ki? En sevdiğin renk siyah. Siyah neyin var abi?
5-4. Her şeyim siyah.
Neyin siyah lan?
Ne?
Neyin siyah?
En çok kirli de ne yıkanıyor? Hangi renk yıkanıyor?
Aa, ne alakası var?
Siyah. En az ne renk yıkanıyor? Pembe.
Ha, pembeyi en az seviyorsun öyle mi yani?
Hayır. Sadece artık saçımı turuncuya boyattığım için pembe bana yakışmıyor. O yüzden ondan vazgeçtim.
Ya böyle bir şey mi var ya?
Ya bak Instagram'da da bu soruyu sordum. Siyah dedin ve doğru kabul ettik. Instagram'da oynadığımız oyunda. Şimdi niye bir anda?
Tamam tamam aşkım tamam. Kaç kaç oyun? 5-4 sen mi yeniyorsun?
5-4 ben yeniyorum.
Tamam aşkım tamam tamam tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Yapmayı en çok sevdiğim spor.
Abi net bu net.
Ya bir dakika. Tamam sen yaz. Sen yaz önce, sonradan değiştireceksin.
Sen
Bu ne ya? Resim çiziyor. En sevdiği sporum. <laughs> Kocam. Hazır mısın?
hazırım.
1, 2, 3. Dalış.
Ya çok basit oldu bu ya.
Aa, aa, aa.
Çok basit oldu ya.
Sena farkla önde gidiyor. Aa, aa. Kocam oyunların hiçbirinde yenme ihtimalin olamaz.
Çok basit oldu bu. Tamam, tamam sorun yok.
Kırmak da istemiyorum seni.
Sıra sende. Ben geçerim öne. Hazır mısın? Soruyorum.
Evet.
Benim en sevdiğim kahve.
Kahve mi?
Evet.
Yani nasıl?
Americano mu, espresso mu, latte mi, işte karamel macchiato mu?
Çok basit bir soru oldu.
Ne cevap?
Latte.
Doğru.
<laughs>
Yazmadığın için saylanmıyor. <laughs> Ne yazmadın?
Öyle bir şey mi var?
Var tabii.
Sordun soruyu, ben de hemen cevabını yapıştırdım.
Evet. Hayır, dur yazıyorum deseydin. Yazmadığın için saylanmıyor.
<laughs>
Ya çok mu basit oldu? Tamam, o zaman benim en sevdiğim içecek.
Tamam, latte. Latte.
Hayır.
<laughs> Tamam ya.
Yaz.
Ya onu dalga geçmek için latte dedim.
Benim en sevdiğim içecek.
Yani kahve, çay gibi türevler değil mi? İstediğim şey.
Her şey genel en sevdiğim, içmeyi en sevdiğim içecek. Yani dolapta 5 litre olsa ben onu 3 günde bitiririm mutlaka. Ve sürekli de onu içerim. Aroması varsa onu da yazman gerekiyor. <laughs>
<laughs> Bu nasıl bir spoiler ya? 1, 2, 3.
Hayır dur ben daha yazmadım.
Ice şeftali.
Ben daha yazmadım. Ben daha yazmadım. Hayır Ice şeftali değil bu arada. Latte. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Sen çirkinleşmeye başladın iyice.
Ice şeftali falan değil latte.
Sana latte dedim. Hayır dedin. <laughs> Sonra...
Hayır o içmeyi en sevdiğim kahveydi.
Hayır, ikinciye sordum. Buradaki gibi.
Evet.
Ben de dedim sana latte diye. En sevdiğim içecek dedim. Ben de latte dedim. Sen de hayır yaz.
Hayır sonra sen dedin ki şaka şaka yaptım dedin. Şaka şaka yaptım dedin.
Ya sen zaten ona yok deyince dedim ben onu.
Ben yani durum kaç kaç?
Hayır ya aşkım. Dolapta aroması varsa <laughs> litrelerce içer.
Aşkım. Ben senin kafanı karıştırmaya çalışıyorum.
Sürekli de onu içiyorum falan. Ya gerçekten latte mi?
Latte abi.
Yemin et. Bu yalan işte, yalan. Eğer latte ise sana kutu kutu latte.
Ice şeftali. Hakkımı verin. Burada bir gram adalet kokmuyor. Yazmışsın.
Yazdım, evet doğru. <laughs> Ice şeftali yazdım.
Bak benim Ice şeftalim bir balığa dönüştü ve yüzerek gidiyor. Çünkü puanı bir arttıracak.
Ya of. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Issız bir adaya düşsem ben yanıma alacağım bir makyaj malzemesi nedir?
Sen. Evet. Evet. Yazıyorum abi. Al, bu mutlaka değişmez.
Evet, değişmez. 1, 2, 3. Maskara olacaktı. <laughs>
Ya hadi oradan ya. Cevap gloss. Cevap gloss aşkım.
Maalesef bak.
Aşkım. Bak aşkım.
Bir saniye, bir saniye.
Aşkım.
Bir saniye. Anlatmama izin verin. Gloss benim en sevdiğim makyaj malzemesi.
Doğru.
Ama en çok ihtiyacım olan makyaj malzemesi maalesef ki maskara. Bunu kadınların %99'u maskara cevabını verir. Çünkü ıssız bir adaya düşsem en çok ihtiyacım olana maskaraya ihtiyaç duyarım.
Adada maskarayı ne yapacağım?
Gloss'a değil. Maalesef kirpiklerimiz çok önemli. Bizi tek makyajlı gösteren, bakımlı gösteren şey kirpiklerimiz. Bir makyaj yaptığımda ve maskara sürmediğimde sen bile diyorsun, bugün sende bir tuhaflık var, yorgunluk var. Maskara bir istek değil, ihtiyaçtır.
Kul hakkı yiyorsun abi.
Gloss en sevdiğim. Bak soruyu lütfen altını çizerek oku.
Bak kul hakkı yiyorsun.
Soruyu altını çizerek oku. Kul hakkı değil kocacığım, yemin ederim. Hadi bakalım. Sıra sende. Evet, soralım.
Tamam, soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu evde en sevdiğim oda.
En sevdiğin oda. 1, 2, 3. Burası.
Yanlış. Küçük oda.
Küçük oda mı?
Evet.
Ne saçma bir soru. Evin en sevdiğim odası.
Berabere.
Ne saçma.
Ne oldu? Gel el sıkışak hadi anlaşak. Berabere dostluk kazanmış gel.
Hadi bu YouTube'daki ilk oyun şeyimiz diye dostluk kazanıyor. Normalde lütfen Instagram'daki videolarımızı izleyin. Anlaştık.
Dostluk kazandı.
Tamam hocam. İlk defa bu arada böyle bir şey yapıyoruz ilk diye. Yoksa biliyorsun ki ben yeniyorum.
Ben yeniyorum.
O zaman buraya kadar izlediysen videoyu ve kanalımızı beğendin demektir.
Evet.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir sonraki videoda
Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek.
hayır, görüşmek dileğiyle diyeceksin.
Ha. Görüşmek dileğiyle.
Bak bir önceki videoyu izleyenler şu an anladı.
Ben bu işi beceremiyorum.
Yani Tuğhan bir şey ikinciye yapamaz, anladın mı? Ya doğal olacak ya asla olmayacak.
Hadi.
Bunun adamı. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.
kendinize çok hoşça kalın.
İyi bakın.
Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum.
Kaybetme diye bitirdim videoyu ha.